Sosyal medyada çok beden kıyaslaması yapan bir insan değilim genel olarak ama hani tabii ki böyle modellerin vücutlarını falan görünce ister istemez kıyaslama yapıyorum yani. O kadar da olacak.
Çok sık olmasa da spor salonuna inen biri olarak ve yani vücuduma özen gösteren biri olarak internette gördüğüm ulaşılması imkânsız ya da imkânsıza yakın fizikler gördüğümde en azından doğal yöntemlerle az da olsa kendimi kötü hissediyorum. Ben kötü hissetsem de daha kötü hisseden arkadaşlarım var. Bunu tamamen onları spordan uzaklaştıran durumlar da gördüm. Ondan dolayı bu vücutların, bu bedenlerin doğal yollarla alışılamayacak, ulaşılamayacak pardon, durumlara getirilmesinin sanki doğal yollarla ulaşılabilir bir şekilde paylaşılması bana göre bir sıkıntı ve zarar verici olabiliyor.
Sosyal medya beden algımı etkiliyor ve sosyal medyada gördüğüm şeyler kendimi diğer insanlarla kıyaslamama sebep oluyor.
Sosyal medya doğal olarak benim de vücut algımı etkiliyor. Ama yani aşırı derecede değil. Ben zaten spora gidiyorum ama yine de kilo vermeye herkes çalışıyor. Ama daha çok benim çevremdeki insanları etkilediğini görüyorum. Onun için sadece bunun için spor salonuna yazılan birçok insan var. Sosyal medyada gördükleri yüzünden ve insanların da algısı değişiyor bu konuda. Aradıkları ideal vücut algıları da değiştiği için insanlar spora gidiyor. Yani beni çok etkilemiyor ama yine de var.
Şimdi çok da açıkçası algımı değiştirdiğini söyleyemeyeceğim ama tabii ki, hani, karşılaştırma direkt toplumun beklentilerinden dolayı oluşan bir beklentiye uyma çabası bence hepimizde vardır. Ya, çoğu insanda vardır en azından. Bende de arada geliyor ama öyle hayatımı çok büyük ölçüde etkilediğini söylemeyeceğim.
Evet, bence olumsuz etkiliyor çünkü, hani, gerçek olmayan bir ortam zaten. Herkes, işte, filtre kullanıyor, makyaj yapıyor vs. ya da kendini olduğundan daha iyi göstermeye çalışıyor. Ya, o yüzden insan ister istemez bir noktada kıyaslamaya başlıyor kendini. Çünkü, işte, influencer'ları görüyorsun, sürekli kendini paylaşıyorlar falan filan. Evet, kıyaslıyorsun yani eninde sonunda bir şekilde.
Ben öyle bir durum olduğunda kendimi onlarla kıyaslamak yerine onları biraz daha örnek almaya çalışıyorum ve onları, işte, bir idol olarak alıp onlar gibi çalışıp onların bedenine ulaşmaya çalışıyorum. Böylece hem mutsuz olmuyorum hem de gelişmiş oluyorum.
Sosyal medya beni olumsuz etkiliyor. Çünkü bir sürü insanların gerçek olmayacak derecede mükemmel bedenlerini görüyoruz ve gerçekçi olmayan isteklerimiz oluyor bu yüzden. Yani ben çok da yardımcı olduğunu düşünmüyorum sosyal medyanın bu konuda.
Sosyal medya kendi bedenimle ilgili olumsuz bir düşünce yaratmıyor. Kendimi olduğum gibi seviyorum ve kendimle gurur duyuyorum ve her insanın böyle yapması gerektiğini düşünüyorum.